İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Öncelikle iki bin yirmi beş yılının hepinize sağlık, sıhhat, huzur ve bol kazançlar getirmesini diliyorum. iki bin yirmi dört yılını maalesef pek iyi geçirmedik. Bu hem yatırımlar açısından olsun hem günlük yaşantımız açısından olsun. Maalesef iki bin beş yılının da çok farklı geçmeyeceğinin sinyallerini almaya başladık. iki bin yirmi beş yılına girerken bizimle dalga geçer gibi bir takım veriler açıklanmaya başladı. İlk sonucunu Aralık ayının enflasyon değerlerinde gördük ve yüzde bir civarında, bir nokta sıfır üç civarında bir enflasyonla karşılaştığımızı beyan ettiler bize. Bu yüzde birlik enflasyonla seneyi de kapatmış olduk. Bizimle dalga geçildiği, alay edildiği düşüncesine kapılabiliriz ama bunlar bizim kendi tercihlerimizdi. Böyle bir, e, yönetimi biz kendimiz tercih ettik ve onun sonuçlarına da katlanmak durumundayız. Her zaman söylediğim gibi yatırımları günlük hayatımızdan ayırmamız maalesef pek mümkün olmuyor. Orada vermiş olduğumuz kararlar yatırımlarımızı da direkt etkiliyor. Evet, şimdi size bir grafik göstereceğim. Bu İstanbul borsasının T L cinsinden grafiği, aylık grafik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sürekli yükselen ve kazanç sağlayan bir grafik. Bu ne demektir? Bu Türkiye'deki ticaret erbabının, sanayicinin, bankacının, e, ya da ticaretle uğraşan insanlar üstüne düşen görevi yerine getirmiş anlamı taşıyor. Görmüş olduğunuz gibi benzer grafikleri kıskanarak S and P'de, Nasdaq'ta veya altın grafiğinde de görmemiz mümkün. Sürekli yükselen bir grafik söz konusu. Yatırımcı da üstüne düşeni yapmış, yatırımlarını Türk müteşebbisine yatırarak değerlenmesini sağlamış, ona güvenmiş, parayı ticarete doğru yönlendirmiş. Gayet güzel de bir trend görmüş olduğunuz gibi ama bunun sonucunda biz ne kazanmışız? Bizler üstümüze düşen görevi yerine getirmişiz ama maalesef hükümetimizin grafiği aynı şekilde değil. Şimdi de bakıyoruz yine İstanbul borsasının dolar bazlı getirisine. Görmüş olduğunuz gibi yatay bir seyir halinde gidiyor. Bu bizim suçumuz değil arkadaşlar. Bu hükümetin karnesi maalesef. Görmüş olduğunuz gibi dolar T L karşısında sürekli değer kazandığı için biz İstanbul borsasında para kazanmamış gibi görünüyoruz. Tıpkı diğer ülkelerdeki para birimlerine sahip olmuş olsaydık, yani bir T L bir dolara eşit olmuş olsaydı ya da onun yakın civarlarında ufak farklarla ilerliyor olsaydı Bu grafik az önce göstermiş olduğum T L grafiği gibi olacaktı. Sürekli yükselen bir trende sahip olmuş olacaktık. Biz elimizden geleni yaptık ama T L'yi bir türlü yerinde tutamayan hükümetler yüzünden kazancımız sürekli elimizden alınmış oluyor. Bu kayıpları yaşamış oluyoruz. Bunu da biz tercih ettiğimiz için çok fazla şikayet etmememiz gerekiyor. Bizim tercihlerimiz. Bakın buradaki ilk tarih seksen altı yılını gösteriyor. seksen altı yılından itibaren ticaretle uğraşanların, borsada bu işi yürütenlerin hem de yatırımcıların üzerine düşeni nasıl yaptığını görmüş oluyorsunuz. Gayet güzel yükselen bir grafik olmasına rağmen bu kazançlar bizim elimizden maalesef burada görmüş olduğunuz gibi alınmış, yani gasp edilmiş bir durumla karşı karşıyayız. Neyse, bu durumları çok fazla değerlendirmenin alemi yok. Sonuçta bunları yaşayacağız. O yüzden de yatırıma yönlendirdiğimiz paralar için yapmış olduğumuz tercihlerin ne kadar önem arz ettiğini, bunu sadece yatırım piyasasında değil günlük yaşantımızda da doğru tercihler yapmamız gerektiğini bize çok iyi anlatan bir durummuş gibi geliyor bana. Evet, bugün piyasaları değerlendireceğiz. iki bin yirmi dört yılını kapattık ve iki bin yirmi beş yılına geçeceğiz. Peki önümüzdeki günlerde neler bekliyor bizi? İsterseniz dolar endeksinden başlayalım. Dolar endeksi oldukça yüksek bir durumda. Şimdi günlük grafiğimizi açıp daha detaylı bir şekilde bakalım. Bakın yüz dokuz nokta elli ikilere kadar çıkmış bir dolar endeksi söz konusuydu. Şu anda yüz sekiz nokta dokuzlarda, yani yüz dokuz civarında seyrediyor. Bu oldukça yüksek bir oran olmasına rağmen piyasaların artık buna alışması gerektiğini daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Piyasalar buna adapte olacaktır arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki dönemde dolar endeksi böyle yüksek seyretmeye devam edecekmiş gibi duruyor. E, grafikte de çok net bir şekilde gördüğünüz gibi yükselen bir trendin üzerinde ve bu trendten de oldukça uzaklaşmış vaziyette, biraz geri çekilse bile bu yükseliş trendi devam edeceğini gösteriyor bize grafikler. Piyasalarda buna ayak uyduracak, nitekim bu ayak uydurma olayı e, başlamış durumda. E, gerek emtialarda olsun gerekse yabancı borsalarda olsun çok fazla dolar endeksini dikkate almadan yoluna devam etmeye başlayan bir piyasa var karşımızda. Daha önceki ezberci söylemleri dikkate alırsak dolar endeksi yükseldiği zaman normal şartlarda piyasaların düşmesi gerekirken şu anda Buna çok dirençli bir piyasayla karşı karşıyayız. Amerikan on yıllıklarına baktığımız zaman Amerikan on yıllıklarında da durum çok farklı değil. Bu düşen trendi kırmıştı bildiğiniz gibi. Şu anda o da dört nokta altmışlar civarında ve aşırı alım bölgesi civarında dolaşıyor. Şu anda kararsız bölgeye girmiş ama buralardan kolay kolay aşağıya inmeyecekmiş gibi de e, duran bir Amerikan on yıllıkları var. Yani yüksek faiz söz konusu. Piyasalar bunu çok sevmemesine rağmen az önce söylediğim gibi buna alışmak durumundalar. E, çünkü göstergelerde piyasaların daha dirençli olacağını bize anlatıyor. Şimdi isterseniz emtialarla devam edelim ve altın grafiğimize bakalım. Evet, altın grafiği burada görmüş olduğunuz üçgenin içinde hareket ediyor. Bir süre daha bu yatay seyri devam ettirecekmiş gibi de duruyor. Bakın biz e, genelde fiyat hareketlerini çok fazla dikkate almıyoruz. Çünkü bu fiyat hareketleri yanıltıcı olabiliyor bazen, irrasyonel hareket edebiliyor. Bizim için asıl gösterge R S I'daki durum. Burada düşüş trendini e, nasıl riayet ettiğini grafiklerin görüyorsunuz. Düşüş trendinden geri dönen bir altın var. Bu da düşüşün devam edeceği konusunda bize bazı sinyaller veriyor. Ta ki bu düşüş trendini kırıp kendisini yukarıya atıncaya kadar altından bir yükseliş beklememiz söz konusu olmayacakmış gibi de duruyor. Şu anda R S I elliler civarında elli nokta otuz üçte seyrediyor grafiğimiz. Bu ellinin altına ineceğini ve bize tekrar bir alım fırsatı vereceğini gösteriyor ki R S I'yi yorumladığımız zaman bildiğiniz gibi ellinin üstü bir yükseliş trendini gösterir bize. ellinin altı ise düşüş trendini, ellinin altında kaldığı sürece bu düşüş trendi, e, devam edecekmiş gibi de duruyor. E, biz bu bölgelerde ellinin altındaki bölgelerde toplamaya devam ediyoruz ki benim toplama sınırımın R S I kırklar olduğunu biliyorsunuz. Bu süreç bir süre daha devam edecek. Yani altın bizi biraz daha bekletecekmiş gibi duruyor. Bu en azından iki bin yirmi beşin ortalarına kadar sürme ihtimali yüksekmiş gibi de duruyor. Peki haftalık grafiğine bakalım. Haftalık grafik bize biraz daha orta ve uzun vadeli bir perspektif çiziyor. Orada durum neymiş? Bakın burada da kararsız bölgenin içinde aşırı alım bölgesinden aşağıya doğru inmeye başlamış. Bu düşüş biraz daha devam edebilir dediğim gibi. Haftalıkta bize alım fırsatı verdiği takdirde işte altının asıl yükselişi o noktadan itibaren başlayacaktır ama şu anda elli noktası ciddi bir direnç olacak ve daha önceki durumlarda da görmüşüz elli noktasından kaç defa geri dönüş yapmış. Bunu tekrarlayabilir ama biz dediğim gibi yoruma açık bir yatırım yapmıyoruz. Burada ellinin altına düşmesini beklersek çok daha düşük maliyetlerle altın rezervlerimizi arttırmamız mümkün olacaktır. Aynı şekilde gümüşe baktığımız zaman ki bunu biliyorsunuz iki üç aydır tekrar ediyorum. E, gümüş çok daha zayıf bir durumda altına göre. E, şu anda o R S I ellinin altında alım fırsatı vermişti. Şu anda alım fırsatından kurtulmuş vaziyette kırk üç nokta seksen yedilerde ama bu düşüş trendini kırıp üstüne atmadığı sürece gümüşte de bir yükseliş beklemek söz konusu değil arkadaşlar. Bakın burada Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının altında seyrediyor. Bu nokta onun için ilk hedeflerden bir tanesi. Önce bu ağırlıklı ortalamayı geçmesi lazım. Sonra da düşüş trendi karşısına bir direnç olarak çıkacak. Bunu kırmasını bekleyeceğiz ki bu süreç biraz uzun sürebilir. Beklemeye devam ediyoruz. Alım fırsatı verdiği noktalarda kademeli alımlarımıza devam etmemiz lazım. Çünkü fiyatın yönünü kestirebilmemiz mümkün değil. Buradan hızlı bir şekilde tekrar dönebilir. O yüzden biz sisteme sadık kalarak R S I kırkın altına indiği andan itibaren kademeli alım stratejimizi takip etmemizde fayda var. Bu çok önemli bir nokta. Yarınki videomuz fonlar videosu olacak. Lider fonlarımızı seçmeye çalışacağız. Orada da bu analizlere girmeye çalışacağım. Buradaki net durumu sizlere daha açık ve seçik şekilde göstermeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi sadece sisteme sadık kalarak ilerlemek bizim için hem ortalamaları düşürmemiz adına hem de paramızın değerini korumamız adına oldukça önem taşıyor. Peki Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de şu anda elli noktasının üstüne atmış bir Bitcoin söz konusu. Ama bu yatay seyir biraz daha devam edecek gibi güç toplamaya çalışıyor. Bitcoin'in genel durumundan e, oldukça e, memnunum arkadaşlar. Çünkü burada toplamış olduğu güçten sonra tekrar yükselişini devam ettireceği kanaati bende yüksek. Haftalığına bir bakmak istiyorum. Haftalıkta Bitcoin ne durumda? Aşırı alım bölgesinde ama buradaki Bollinger Band'ı da görüyorsunuz. Önünde çok ciddi bir alan var. Yükselmeye devam edebilir ama Bu e, biraz zaman alacaktır. Haftalık grafikte bir mum bir haftayı temsil ediyor. dört tane mum geçtiği zaman bir aylık bir süreç demektir ki Bitcoin'de de alım fırsatını takip etmeye devam edelim. Şu anda kararsız bölgede herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu bir miktar daha aşağıya salınabilir. Bu yatay süreç devam edebilir. Bakın doksan iki binle yüz beş bin arasında gelip giden bir Bitcoin var. Bu zikzaklı seyir devam edecekmiş gibi. Şu anda güzel bir test noktasında aslında ağırlıklı ortalamanın üzerine atmayı başarmış. Eğer bunun üzerinde kalabilirse kısa vade için yüz üçlere kadar tekrar yükselme ihtimali olan bir Bitcoin var ama eski zirvelerini geçip asıl yükselişine baş, başlaması için henüz vakit varmış gibi duruyor. Bitcoin için de şu anda yapacak bir şeyimiz yok. Beklemeye devam ediyoruz. Ben bir konuyu tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada yapmış olduğumuz yorumların tamamı BEKAP R S I sistemi için geçerli arkadaşlar. Günlük alım satım yapanlar veya sürekli alım yapan arkadaşlarımız için geçerli bir sistem değil burada anlattıklarımız. Eğer buradaki anlattıklarımızdan etkilenerek e, yatırım yaparsanız e, ciddi şekilde zarar görmeniz de mümkün olabilir. Biz sadece kendi sistemimiz üzerinden, yani BEKAP R S I sistemi üzerinden yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Petrole geldiğimiz zaman petrol güzel bir yükseliş gösterdi yetmiş altı nokta elli altıya kadar ve şu anda yetmiş noktasının kapısına dayanmış vaziyette. Bunun üzerine attığı zaman bir kar realizasyonu yapılabilir ama benim petrol için düşüncem bu senenin ortalarına kadar hala devam edecekmiş gibi duruyor. Bu yatay seyir, yani yetmiş yediler, yetmiş sekizler ve e, altta da altmış dokuzlar yetmişler sınırı arasında gelip gidecek bir yatırım aracıymış gibi de duruyor. Bildiğiniz gibi petrol enflasyonist bir yatırım aracı olduğu için hükümetlerin ciddi baskısının olduğu bir yatırım aracı. O yüzden diğer yatırım araçları gibi uzun vadeli düşünmek yatırımlarınızda zaman kaybına sebep olabilir. Kazanmazsınız demiyorum ama zaman da en büyük maliyet olduğu için bu geçen süreç içinde kayıplara uğramanız mümkün olacaktır. O yüzden eğer petrol yatırımını düşünüyorsanız burada sadece dönemsel alım satımlar yapmanız çok daha mantıklı olacakmış gibi duruyor. Bakın burada da sistemimiz çalışıyor aslında. R S I'nin en düşük olduğu noktalar on Eylül iki bin yirmi dört tarihleriymiş. Yani bize alım fırsatı verdiği tarihlermiş. Buralardan altmış dokuzlar civarından toplayan bir arkadaşımız yetmiş altı nokta elli altılara kadar ulaşmış. Üzerine attığı zaman da karını alabilir ama Geçen süre oldukça fazla ve getirisi de ona göre de düşük. Bu değerlendirmeyi de dikkate almanızda fayda var deyip Amerikan piyasasının en gözde endekslerinden biri Nasdaq endeksine geçiyoruz. Üst kanala yerleşmiş vaziyetteydi. Bu üst kanalın üzerinde gayet sağlıklı bir şekilde gidiyor. Günlük grafikte önü de oldukça açık. Bize bir alım fırsatı vermedi maalesef. kırk dört noktasından geri döndü ama bu vermeyeceği anlamını taşımıyor. Çünkü henüz R S I elliyi geçebilmiş değil. Bize bir alım fırsatı verecekmiş gibi duran bir borsa. Bunu değerlendirirsek her zaman alım fırsatı veren bir endeks değil çünkü. Ondan sonra yeni yaşayacağı yükseliş trendinden kar yapmamız mümkün olacakmış gibi de duruyor. E, bakın şu anda Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalaması çok ciddi bir direnç olarak önünde duruyor. Eğer bu noktayı geçerse yükseliş devam edecektir. Tekrar kararsız bölgenin içine girecektir. Ama geçemezse şayet bu aşağıya doğru yönleneceği anlamını taşır ki o zaman da önünde güzel bir alan açılır ve bize bir alım fırsatı verebilir. Yakın takipte durmanızda fayda var. Özellikle Amerikan piyasasındaki Nasdaq endeksi için söylüyorum bunu. Çünkü çok güzel gelişmelere fırsat verecekmiş gibi de duruyor. Şu anda güçlü bir kanalın içinde ve üst kanala da yerleşmiş durumda. Bakın buralarda test etmiş, tekrar üst kanalın içinde devam etmiş kuvvetli bir endeks. S and P'ye geçtiğimiz zaman e, S and P Nasdaq kadar güçlü değil maalesef. Şu anda görmüş olduğunuz gibi düşüş trendinin içinde, yani R S I ellinin altında seyreden ve tam da sınıra gelmiş bir e, S and P beş yüz var. Burası onun için ciddi bir direnç olacaktır. Bu noktayı geçemediği takdirde S and P beş yüzde de alım fırsatının çok yakın olduğunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Eğer kırar geçerse o da kararsız bölgenin içine girecek. Bize güzel bir alım fırsatı vermişti. Hangi tarih bu? on sekiz Aralık'ta, yakın zamanda vermişti. Ama e, Nasdaq kadar kuvvetli olmadığı için R S I ellinin üzerinde tutunamadı maalesef ve tekrar bir fırsat daha yaşayacakmışız gibi de duruyor. Bunun hızlanabilmesi için R S I'deki düşüş trendini kırarak üstüne atması lazım. Altına benzer bir e, grafik söz konusu. Benzer kaderi paylaşıyorlarmış gibi duruyor. Bu düşüş trendlerini kırarak üstüne atmasını bekliyoruz. Evet, S and P beş yüz için maalesef e, ilk altı ay e, çok hızlı hareket etmeyebilir ama ondan sonra hem S and P beş yüzde hem Nasdaq'ta çok hızlı hareketlere gebe bir borsaymış gibi de duruyor. E, Avrupa'nın en güçlü borsası Alman borsasına bakıyoruz.
D A S K, D A S K görmüş olduğunuz gibi gayet güzel yükseliş trendinin üzerinde devam ediyor ki aynı şey R S I'deki yükseliş trendinde de görüyoruz. Şu anda elli noktası oldukça kuvvetli bir dirençmiş gibi duruyor. Bir türlü altına inemiyor. İnmiş olsa bize güzel bir alım fırsatı verecek ama bu nokta o kadar dirençli çalışıyor ki bakın günlerdir bunun üzerinde zikzak yaparak hareket eden bir D A S K var. E, aynı şey buradaki yükseliş trendi sınırı anlamına geliyor. Evet, Bollinger Bandı'nın alt noktasında ama buradan güzel bir destek alabilirse yükseliş trendine devam edecektir ki ilk hedeflerini de yirmi bin dokuz yüzler, yirmi bir binler olarak görüyorum ben D A X'ta. E, tabii bu tamamen bir yorum. Bizim için önemli olan R S I hareketleri. Birinci derecede bunu dikkate almanızı öneririm. Bizim İstanbul borsasına geçiyoruz ve önce T L bazlı grafiği inceliyoruz. Evet, söylediklerimizin hepsi yaklaşık iki aydır birebir harfiyen devam ediyor. Çanağını tamamlamış vaziyetteydi. Şu anda kulp hareketini e, yapıyor. Bu kulp hareketi on bin iki yüz otuz dört noktasına kadar gerçekleşirse bunun kulbunu da gerçekleştirmiş olacak. Asıl yükseliş bu noktayı kırarak geçmesine bağlı. Bu noktayı kırarak geçerse bu tarihi kapıda e, kapatma harekatına başlayacak demektir ki ben e, bundan çok ümitliyim. Tahmin ediyorum bu şekilde de bir hareketle karşılaşacağız. Ama önündeki en büyük tehlike bakın yakın zamanda açmış olduğu buradaki gap. Bu gapın bir kısmını kapatmıştı. E, hangi tarihte? otuz bir Aralık tarihinde e, güzel bir düşüşle bu noktanın yarısına kadarını kapattı. Ama hala açıkta kalan bir kısım var. Bu kulbu tamamlamadan tekrar burayı test ederek kuvvetli bir düşüşle bunu kapatıp tekrar yoluna devam edebilir ama şu anda bütün yatırım araçları içinde önü açık, önü parlak en iyi yatırım araçlarından biriymiş gibi de duruyor. Ee, çok yakın zamanda on bir bin iki yüzleri tekrar görme şansımız oldukça yüksekmiş gibi ama daha önce de bahsetmiştim. Bizim asıl hedefimiz bu çanağın hedefi ki o da on iki binlere işaret ediyor bize. Yakın zamanda bu durumla karşılaşacağızmış gibi de duruyor ama e, öncelikle şu gapı bir kapatması gerekiyor. Evet, ilk altı ay emtialardan altın, gümüş, petrol veya Amerika borsaları keza aynı şekilde, hatta Bitcoin'i de bunun içine katabiliriz. Çok fazla umutlu değilim. Bu üçüncü aydan sonra başlayacak bir trend. Orada da kendi güçlerine bağlı olarak ne kadar hızlı yükseleceğine bağlı olan bir şey. Ama bu dönem içinde En iyi durumda olan bizim İstanbul borsamız. Tabi dolar kuru da müsaade ederse burada dolara karşı da güzel bir kazanç sağlamış olabiliriz ama dolar kuru maalesef bizim elimizde olan bir şey değil. Bizim başarımızla da alakalı olan bir şey değil. Ve bu konuyu videonun başında da bahsetmiştim. Maalesef o hükümetin elinde olan bir şey. Eğer orada e, dolar kuru bizi üzmeyecek seviyelerde hareket ederse dolar bazında da güzel bir kazanç elde etmemiz mümkün olabilir. E, dediğim gibi yatırımcı da borsadaki şirketler de üstüne düşeni aslında uzun vadede çok rahatlıkla gerçekleştirebiliyorlar. Ama bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı dolar bazında çok ciddi kazançlar elde edemiyoruz ama şimdi dolar grafiğini de inceleyeceğiz. Şu anda bir alım satım yapmamız söz konusu değil. Kararsız bölgenin içinde bu R S I'deki Bollinger Bandı'nın da üst noktalarına çok yaklaşmış vaziyette, yetmiş noktasına gelmeden ben tekrar bir geri dönüş bekliyorum kısa vadede ama sonuç itibariyle önü açık olan bir borsa, buradan ufak tefek düşüşler olmuş olsa bile tekrar yükseliş trendine devam edecektir. Bakın burada R S I'da da görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir yükseliş trendi üzerinde çalışıyor ve bu hala önünde çok ciddi bir payı var ki, e, burada gördüğümüzde Mart ayının ortalarına kadar bir durummuş gibi de gözüküyor. Buraya kadar bu yükseliş devam etme ihtimali oldukça yüksek. Ondan sonra bir nefes alma durumu olabilir ama genel itibariyle bu sene zarfında, e, oldukça iyi durumda olan bir borsa grafiği var karşımızda. Bu kendi haberlerini kendi yaratacaktır. Bakın ben burada haberler üzerine herhangi bir yorum, e, yapmamaya çalışıyorum. Çünkü zaten e, yatırımcı gereken cevapları burada bize veriyor. Nasıl hareket edeceğini bize çok net bir şekilde gösteriyor. O yüzden haberler üzerinde, yani Amerika'daki enflasyon düşmüş mü, düşmemiş mi? Evet, bunun bir sonuçları olacak ama genel itibariyle burada görmüş olduğunuz teknik analize uyarak hareket ediyorlar büyük çoğunlukla. Şimdi haftalığa da bir bakalım. Yakın zamanda o kadar ümitlisin dediniz. Neye dayanarak söylediğimi de görmüş olabileceksiniz. Bakın burada da güzel bir yükseliş trendi var. R S I elli noktasından teyidini aldı ve tekrar yükselişe geçti. Bollinger Bandı'yla da arasında ciddi bir fark var. Keza yetmiş noktasına kadar da oldukça uzun bir alan var ki dediğim gibi buradaki bir mum bir haftayı temsil ediyor. Dört mum bir ayı. Yani bu önümüzdeki günlerde bu yükselişin devam edeceği anlamına geliyor. Önümüzde de güzel alanlar söz konusu. Ee, İstanbul Borsası şu andaki yatırım araçları içinde bize en sağlıklı grafiği sunan borsa, borsalardan, yatırım araçlarından biriymiş gibi de duruyor. Evet, dolar bazlı grafiğine bir bakalım. Dolar bazlı grafik biraz daha uygunmuş gibi gözüküyor. Daha cazipmiş gibi gözüküyor. Burada elli noktasının altına inmeden tekrar yukarıya yönlenmişti. Bize bir alım fırsatı vermedi. Çok yaklaştık. kırk bir noktalarından geri döndü. E, o da yaklaşık yirmi üç Aralık tarihlerinde. Bu düşüş biraz daha devam etse çok güzel olacaktı ama buradan geriye döndü ve şu anda ağırlıklı ortalamanın üzerine de atmış durumda. Bundan sonraki durum çok önemli. Bu ağırlıklı ortalamanın üzerinde kalabilirse ki artık R S I ellinin üzerine de atmış durumda, bir yükseliş trendi devam edecekmiş gibi de duruyor. Önünde de güzel bir alan var ve ilk hedefi iki yüz doksan dört dolarlar, sizlerin de gördüğü gibi iki yüz doksan dört doları geçtikten sonra da hedefimiz bizim burada üç yüz kırk dört dolarlar, üç yüz kırk dört dolarlara kadar yükselmesini beklediğimiz bir, e, İstanbul borsasında performans var. Şimdi asıl performansını biz T L grafiği üzerinden görüyoruz ama yatırımlarımız açısından dolar bazlı grafiğe bakmak da bizim için önem arz ediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, yakın zamanda nelerle karşılaşacağımızı analiz etmeye çalıştık. Bu bütün süreç boyunca görmüş olduğunuz gibi bütün yatırım araçları artık yüksek dolar paritesine ayak uydurmuş gibi duruyorlar. Bu zaman geçtikçe daha dirençli hale gelecekler. Amerikan on yıllıkları böyle ciddi şekilde yükselirken, e, bütün yatırım araçlarında normal şartlarda bir şelale olması lazım. Ama bunu görmüyoruz. E, bu durumda piyasaların direnç kazandığını, artık e, bu oranlarla yoluna devam edeceğini gösteriyor ki bu bizler için sevindirici bir haber. O yüzden ezberci söylemlere çok fazla takılmayın. Bunlar sizin yatırımlarınızı etkileyebilirler. Sizler önünüzdeki grafiğe bakın. Bunu BEKAP R S I sistemini takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Burası zaten bize yatırımcı hareketlerine çok net bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Eğer siz programa sadık kalırsanız, stratejinin gereğini yaparsanız uzun vadede çok net kazanacaksınız ki yaklaşık bir senemizi doldurmuş vaziyetteyiz bu BEKAP R S I sistemi üzerinde. Artık birinci döngüyü tamamlayan arkadaşlarımız oldu. Bunun asıl randımanını ikinci döngüyü tamamladıktan sonra, hatta üçüncü döngüyü de tamamlayabilirsiniz. E, oldukça faydasını göreceksiniz. Çünkü bizim sistemimiz bileşik e, getiriyi de içine kapsayan ve uzun vadeli ana bir strateji üzerinde hareket eden bir alım satım stratejisi. Burada e, önemli olan hangi oranlarda kazandığınız değil, e, ne kadar adet kazandığınız çok daha önemli. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.